Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İzlediğiniz bu videoya birkaç satır yorum, bir de beğeni atarsanız memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Evet, e, Barış Baktaş dün akşam e, Haber Global kanalında e, Olduğu Gibi adlı programa katıldı. E, röportaj tadında geçti, sorular, cevaplar falan derken e, programda dikkat çeken e, bölümlerden biri de e, programın konsepti olarak e, özür dileyeceksiniz ama biz ve seyirci kim olduğunu bilmeyecek gibi bir konsepti vardı. Barış Baktaş burada bir e, özür konuşması yaptı, bir özür diledi birilerinden. Tabii bu e, özür konuşması sonrasında bildiğiniz üzere sosyal medyada yine farklı yorumlar var. Kimden özür diledi vesaire. Acaba Yağmur Yüksel'den mi özür diledi gibi. O e, özür metni e, aynen şöyle sizler için derledim. Buyurun.
Sana yaptığım bilmeden, çünkü hiçbirini bilerek yapmadım. Sana yaptığım bütün yanlışlar için özür dilerim. Kolay kolay da özür dilemem ha.
Anlar mı?
Anlamaz. Ama ben söyleyeceğim sana, senin için söyledim diye söyleyeceğim.
Konuştuğun biri mi?
Tabii ki.
Vay be. Hiç beklemiyordum biliyor musun? Senden canlı yayında özür dileyecek filan.
Evet, e, sizler de dinlediniz. Sizler de fikirlerinizi ve yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Yağmur e, Barış Baktaş e, buradaki bu özür konuşmasını kime yapmış olabilir? E, konsept gereği biz ve e, programı sunanlar bilmeyecekti. E, bir özür konuşması yaptı Barış Baktaş. Bu arada Barış Baktaş'ın saçları eskiye dönmüş. Acaba Selahattin Eyyubi dizisindeki Börü rolü bitti mi? Ee, onu da bekleyeceğiz haberini. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.